Elazığ Bingöl Karayolu'nda meydana gelen trafik kazasında 3 kişi öldü, 2 kişi yaralandı. Kaza Elazığ Bingöl Karayolu'nun 20. kilometresinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre Cemal Sağır idaresindeki 23K 4053 plakalı otomobille Hüseyin Akalın idaresindeki VN 518F yabancı plakalı minibüs kafa kafaya çarpıştı. Kazada otomobilde bulunan Cemal Sağır, Ayten Sağır ve Fatma Yalçın hayatını kaybederken Cebrail Akalın ve Gülsüm Yalçın yaralandı. Yaralılar kentteki hastanelere, hayatını kaybedenlerse morglara kaldırıldı. Kazadan yara almadan kurtulan minibüs şoförü Hüseyin Akalın ise jandarma ekipleri tarafından gözaltına alındı. Jandarma ekipleri olayla ilgili soruşturma başlattı. Öte yandan Elazığ'ın Yurtbaşı Beldesi Akmezra yolunda trafik kazası meydana geldi. Mahmutcan idaresindeki 23F 311 plakalı otomobille Muharrem Demir yönetimindeki 23 TC 783 plakalı hafif ticari araç kafa kafaya çarpıştı. Kazada otomobilde bulunan Mahmutcan, eşi Fatma Can, Kahire Sarıgül'e, hafif ticari araçta bulunan Muharrem Demir, Mustafa Karakuzu ve Nedim Karakuzu yaralandı. Yaralılar olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından ambulanslarla kentteki hastanelere kaldırıldı. Jandarma ekipleri olayla ilgili soruşturma başlattı.